Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz 2024 KPSS'nin ilk atama dönemini 7 günlük tercihten sonra bitirmiş bulunmaktayız. Artık sonuçlar en geç cuma, belki pazartesiye açıklanır diye bekliyorum. Bu dönemi bitirdikten sonra şu an önümüzde ikinci bir atama var. Bu ikinci atamada en çok merak ettiğimiz şeylerden bir tanesi branş sayıları. 39 branşta kaç sayı düşeceğini bugün sizlere hepsini tek tek açıklayacağım arkadaşlar. Bugün hepsi yetişmese de bugün açıklamaya başlayacağım. Yani 39 branşa birinci atamada kaç oran verildiyse ikinci atamada aynı oran verilmesi dahilinde kaç branş sayısı düşecek? 39 branşın hepsini buradan duyuracağım arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önce atamanın bölünecek mi bölünmeyecek mi, yaklaşık olarak kaç kişi geleceğini hepsini buradan duyurmuştum ve kaça kaç bölüneceğini buradan duyurmuştum. Şimdi de 39 branşı analiz ederek birinci atamada kaç oran verildiyse ikinci atamada muhtemel olarak kaç kişi geleceğini size buradan tek tek açıklayacağım arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere.